Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bizlerden Bilgiler kanalı sizler için Demet Özdemir ve sevgilisi Olsan hoştan gelen yeni fotoğrafları paylaşıyor arkadaşlar. Oyuncumuz sevgilisiyle birlikte magazincilere yakalandılar. Sevgilisiyle birlikte röportaj veren oyuncumuzun Yeni fotoğrafları da sizler için geliyor. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Sağlıca kalın.